Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Çok uzun bir şey anlatmayacağım. Kısa ve özet geçip bitireceğim videoyu. Öncelikle bazı arkadaşlar hafta sonu kaç tane maç verildi, bu maçlardaki durum nedir diye sormuşlar. Hem onu göstereceğim. Hem de özetle sistemdeki durumun ne olduğunu görmüş olacağız. Bugüne kadar yedi yüz doksan bir tane maç verilmiş. Şöyle kaybettileri tıkladığımızda doksan dokuz tanesi kaybetmiş. Kazandıya da tıkladığımızda altı yüz doksan iki tanesi de kazanmış. Şöyle yapmak gerekirse yüz bölü yedi yüz doksan bir çarpı doksan dokuzdu. Sistemdeki verilen maçların kaybetme ihtimali on iki buçuk, yüzde on iki buçuk, yani yüzde seksen yedi buçuk ortalama bir başarıyla sistem devam ediyor. Hafta sonu yani on ikisi ve on üçünde verilen maç sayısı on ikiye böyle tıkladığımızda toplamda yetmiş yedi tane maç verilmiş. Ayın on ikisi ve on üçü gördüğünüz gibi. Bu yetmiş yedi tane maçın içinde on dört tane yatan maç var. Şöyle yapalım. yüz bölü yetmiş yedi çarpı on dört tane kaybeden var. Şöyle de işaretlediğimizde on sekiz, yani yüzde seksen ikide hafta sonu verdiği maçlarda başarı elde etmiş sistem. Yani on dörde altmış üç, on dört kaybeden altmış üç kazanan bahis var. Toplamda yetmiş yedi tane maç verilmiş. Durum bu. Hafta içi bu kadar çok maç oluyor mu? Hayır, olmuyor. Ama yine aynı başarı ve aynı stratejilere uygun maçlar oldukça bot vermeye devam ediyor. Bu üç de verebilir, beş de verebilir, on da verebilir. Vermeyebildiği gün de olabilir. O biraz da programa bağlı ama ortalama her gün bir şekilde maç vererek devam ediyor. Zaten ortalamaya da baktığımızda böyle. Ha şimdi Dünya Kupası geliyor, ara giriyor diye düşünebilirsiniz kendinize. Araya giren ligler belli ligler, ana ligler araya giriyor ama yine birçok lig devam edecek. Alt liglerin birçoğu devam edecek. E ayrıca Dünya Kupası da devam ediyor olacak zaten. Yani aslında özetle değişen hiçbir şey olmayacak. Yine aynı sistem devam edecek. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim.